Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başka bir rope hero oynuyoruz arkadaşlar. Evet, bu karakteri niye seçtiğimi sorgulamayın. Ee, aslında sorgulayabilirsiniz çünkü oğlum mağazayı açamıyorum bakın. Bunlar var. Hepsi paralı bir de. Yani ben bunları bedava alıyorum diğer rope hero oyununda. Bak bedava bu. Bedavaydı şuradaki robotların hepsi. Vallahi ya. Yani ben niye para vereyim ki buna? Değil mi arkadaşlar? Bakın. Evet. Hepsi paralı. Ve lanet olsun dostum. Neyse arkadaşlar, o zaman e, videoyu geçmeden önce like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Canım kola çektiğimden dolayı bir tane alsam mı almasam mı bütün mesele bu diye. Allah. Daha orada kemik şeyi çıktı. E, ben burada değilim. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir de. Oğlum. Gelme lan üstüme. Hop bay bay. Oo, kanca kullanmıyordum hiç. Oo. Biz hiç böyle tırmanmıyorduk Rope Hero'da. Hayırdır baba. Neyse arkadaşlar, biz bir uzaklaşalım. Başka yerlere gidelim. Tamam. Hop bir burada inek değil mi? Arkadaşlar tamam, şu çantaya basıyoruz arkadaşlar. Biz bir geriye gidelim, tamam. Bu çantaya basınca falan işte şey yapıyorsun. Ee, mesela bak, sen bir tane motor sipariş edebilirsin. Bir hakkımız tek var. Mesela bunu aldım. Bakalım. Tamam, bir şunu da seçelim. Galiba bunu seçince daha hızlı kaçıyoruz arkadaşlar. O zaman biz başlayalım. Ustam bana bir çiğ köfte. Aa. Çiğ köfte değil lan burası. Hot dog. Kardeşim bakın, sizin tezgahı kaldırdım. Böyle şey yapabilirim yani ben. Çünkü kardeşim bir şey oldu mu? Bir şey olduysa arkadan şaplak atabilir. Dur. Lan ne yapıyorsun? Oo, çok iyi oturdum bu arada. Aya mı bakıyorsun? Ay yok ki. Gökyüzüne bak sen. Ya yolun diğer karşısına geçsene ya. Arabalar geçiyor buradan. Şapşal. Neyse. Aha, oyun ismini öğrendiniz. Şaka şaka. Bu Nexus yani oyunun kurucularının ismi yani. Hop böyle bir tane vurdum. Hehehe. Oo, ikiniz nasıl buldunuz siz birbirinizi? Hmm, bakalım. E kalksanıza. Niye uyuyorsunuz? Sen ne yapıyorsun? E sen niye adamın orasında uyuyorsun?
Sen git başka yere. Kaç bak. Kaçma. Kaçma bak, seni dövmeyeceğim. Adamı dövmeyeceğim diyorum, dövüyorum. Diğeri nereye kaçtı? Aha. Galiba diğer dünyaya gitti. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şöyle bir tane seçecek bir şeyler. Hmm. Oğlum şurada bir Ropero'nun bir şeyi var. Bir tane kahraman var orada. Neyse bakalım. Bunlar ne? E, hepsi paralı bunlar. Hayır. Level atlayınca şey oluyor arkadaşlar. Ben level ikideyim şu an. İnternet açınca level atlıyorsunuz galiba arkadaşlar. Tamam. Hmm, bakalım. Mesela şu tipsizi koysak. Hop oğlum. Oo maşallah. Aa, bu kadar tek koyabiliyormuşuz. Tüh, tüm hakkımızı kullandık be. Lan kapat, tamam. Bunlar niye düştü? Siz niye buradasınız? Sorun mu var dostum? He? Sorun oğlum çok kızdı. Sorun mu var? Hop. Tabi vuramıyorum arkadan. Git. Git başka yerde uyuyor. Ey, tamam. Neyse tüm hakkımı kullan. Bu ne? Aç. He. Silah kapalı burada. Tamam. Sil, sil. Hepsini çıkart. Tamam. He, bunlar hepsini silinsin mi diyor. Yes yes silinsin. Oley, silindi hepsi. Dans. Tıttırırı. Tamam. Hepsi geri geliyor mu? Evet, geri geliyor. Başka şu şunu kapatayım mı arkadaşlar? Oo, zıplama şeyi de var burada. O parkur yapayım mı arkadaşlar? Tamam. Arkadaşlar bir dakika. Dur, bir yeri seçeceğim, parkur yapacağım. Parkurla bir şey falan yapayım. Ama şöyle de seçebiliyorsun, tamam. İyi iyi. Dur. Hemen bir yer seçip geliyorum arkadaşlar. Evet, çok uzağa gitmedim ve sahil kenarını seçtim arkadaşlar. Şimdi başlayalım biz. İlk önce bir bundan alacağım. Tamam, gel gel, niye uzağa götürüyorsun kardeşim? Tamam. Böyle bunları kurabiliyormuşuz. Tamam. Bir. Bakalım mesela arkadaşlar. E, dur, zıplayabiliyor musunuz mu? Yani şunu çekilsek bir. Heh, tamam.
Bir dakika. Zıplayamıyoruz da. Tamam bir dakika. Of oğlum. Çıkamıyoruz. Heh. Şu. Bir dakika, zıplıyoruz mu? Tamam. Yok. Parkur yapamayız arkadaşlar biz. Biz hayatta parkur yapamayız. Neyse biz silelim. Sil. Yes. Bakalım. Şu zıplamayı bir deneyelim. Tamam. Şöyle denize doğru uçak değil mi? Tamam. Yes diyelim. Bunu şey yapma dur. Tamam hop. Evet çok uzağa uçurdu beni. Yine biz. Merhaba, yine ben geldim. Nasılsın dostum? İyi misin? Durumlar nasıl? Bunlar sil hepsini. Yes. Hadi bay bay. Hayır ben şey buna vuracaktım. Heh. Bu arada siz ne satıyorsunuz lan? He? Lan yeter, ben buraya bastım. Dur bir dakika. Basıyorum. Oğlum niye? Heh. Gidin lütfen. Sen de git. Lan sen değil. Sen ne yapıyorsun buraya? Başını niye şey yaptın? Lan ne yapıyorsun? Çok ayıp. Oğlum çok güzel oturdun ha. Çok iyi yatmışım ben. Bir dakika. Diğeri nerede? Diğeri nereye kaçtı? Ha korkak gitti mi? Gelin lan gel. Korkak herif. Neyse arkadaşlar. O zaman ben bir tane araba sipariş edeyim arkadaşlar. Tamam. Nerede? Tamam. Oğlum ne, o nasıl ses? Bari bari ne diyorsun dostum? Aslında orada bedava bir tane araba var. Ben niye onu almıyorum? Sil. O araba nasıl oldu hakikaten? Nasıl oluştu ben anlamadım. Heh. Bir dakika. Tamam. Ee, ben hiçbir şey karıştırmadan nasıl olabiliyor bu? İyi misiniz? Kardeşim. İyi. Ee, evet yıldız, bir yıldız oluştu. Oğlum araba adamın. Bir dakika. Polis sesi geliyor. Evet uzaktan ses geliyor. Lan ne oluyor? Ne konuşacaksın lan benimle? Lan vuramıyorum adam, fake mi atıyorsun sen?
Tamam. Bir siz hop döndüreyim seni. Oğlum o çok güzelmiş ha. Bu arada şunu bir ee, tamam. Bir yıldızımız da var zaten. Polis sahil kenarına gelemez değil mi? Tamam. Neyse biz şöyle bir şurada bir bitir. Rezil oldu. Rezil oldu. Bu nasıl araba lan? La hadi. La gitsene. Çok ağır çalışıyor. Neyse. Biz gelelim videoyu bitirelim arkadaşlar. Neyse ineyim ben. Arkadaşlar bugün de değişik şeyler yaptık arkadaşlar. Yani çanta vardı falan. Böyle oynadık. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Sen de Deniz'e bay bay.